Botoks ne işe yarar? Botoks dediğimiz ürün aslında botulinum toksinidir. Bunun çeşitli markaları vardır. Bu ilaç sinirle kasın birleştiği yerdeki iletimi bozarak, geri dönüşümsüz olarak bozarak etki eden bir ilaçtır. Böylelikle kaslar geçici bir paralizi yani felç yapar. Buna ihtiyaç olan bölgelerde mesela kırışıklık yapan, aşırı kırışıklık yapan aktif bir kas olduğu zaman yüzümüzde, mesela işte nörolojinin kullandığı spasite olan bir kasta veya migrene sebep olan aşırı kas olan bir kas bölgesine yapıldığında botoks bölgedeki kasları felç ederek istediğimiz etkiyi ortaya çıkarır. Ancak tabii buradaki etki edilen sinir kas kavşağının yenilenme süresi vardır. Bu yenilenme süresi 4 ila 6 ay, bazen 1 yıla kadar uzayabilir. Bu nedenle 4-6 ay sonra bu toksini eğer ihtiyaç varsa tekrar uygulamamız gereklidir.